Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Granger aldım ve Granger oynayacağız.
Your death music.
Ormandayız. Bana biraz değişiklik olmasını istediğim için Granger almak istedim açıkçası. Bir nedeni yok yani, buff falan da yememiş sanırım.
I only fight myself, no one else.
Şöyle bir duyum da almadım. Çekti. Güzel. Ulan ben nasıl onu düz vuruş atamadım.
Let's make this
Güzel. Tamam. Şimdi onun bana hazırlamış olduğu Akdeniz'i aldım. Bir de o Franco çektiği zaman
I will compose the greatest sonata with
şey yapabilseydim çok daha güzel olabilirdi aslında. Kill alabilseydim ya da asist kalsaydım güzel olabilirdi. Şimdi hemencilik şunu yapalım.
Don't even try escaping.
Franco'ya dedim ki Franco beni eğer namusum gibi korursan bu, ma bu maçı yeriz. Kazanırız dedim. <laughs> Allah. Çocuk dibimden ayrılmıyor. Teşekkürler agam.
Your death is music to my ears.
Oynayalım, buraya gitme gel.
Behold my crescendo of bullets! Don't even try escaping my sight.
Ah ulan be. Tamam, çık çık.
Let's make this
Gerek yok. Yemedi. Bizim çocuk da öldü. Harley bana doğru gelirse keser beni bu arada. O yüzden W şöyle yapacağım.
I fight myself, no one else.
Bir zeki sensin zaten. Alıyor mu?
Wanna take a look inside?
Tam böyle bir tane pıt. Güzel. Çok güzel oldu. Şimdi de onun ormandan alırsak tadından yenmez.
Hmm. I will compose the greatest sonata with your corpse.
Bak şuraya vur ha. La oğlum. Franco O yedi.
I fight myself, no one else.
O yedi Franco. Çocuk. Canını verdi ya. Kill almak için.
Don't even try escaping my sight.
Harley burada bir yerde olabilir. Güzel. Şöyle bir vuralım.
Your death is music.
Şimdi aşağıda bizimkiler dayanıyor herhalde. Herifler dayanıyorsun değil mi kardeş? Aslanım benim be. Girdi direkt beş kişinin arasına. <laughs> Alan diyormuşum.
Wanna take a look inside?
Ama Harley kesti. Şimdi şunu alırsak itemin bitmiş olacak.
Let's make this quick.
Güzel, bitti. Clint'in bunu almadığı ne malum derken
Hmm. I will compose the greatest sonata with your
Hasar nasıl yetmez ya?
Encore.
Hasar nasıl yetmez? Aslında şuradayken düz vuruşlarımı kullanacaktım. Burada düz vuruşlarımı kullanacaktım.
Let's make this quick.
Fiske attığı zaman da ultiyle girecektim de. Fiskesi yoktu sandım. Kankam. Oy. Oy güzel. Güzel. Güzel, tamam. Oyun burada koptu. Harley'in bir ultisi nelere sebep oldu, şuna bak.
Wanna take a look inside?
Kaç abi. Kaç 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 kaç. Belirek seni görüyorum. Şimdi şurayı bir alalım.
Your death. Music.
Üstte de çocuk ittirdi ama. Ama change varmış onlarda.
Don't even try escaping my sight.
Vallahi yeni görüyorum. Burayı bir alalım hemen. Aha.
I'll compose the greatest sonata in the court.
Change burada. Kırım nereye kaçacağım be? En garibim. Nereye kaçacağım? Şu an çok öne geçtim ya. Severiz.
I fight myself.
Pençe de bende kalaydı. Şey, ormanda bende kalaydı, güzel olurdu o.
No one.
Ölmeyin sakın. Hı.
Behold!
Kesemez herhalde beni. Çok vurdu bu arada, kesiyormuş ha.
Wanna take a look inside?
Güzel.
Granger var, en son ne zaman oynadım hatırlamıyorum. Bir ara buff falan gelmişti herhalde.
I only fight for myself, no one else.
O zamanlar oynuyordum. Oynamıştım daha doğrusu videosu için. Ondan sonra <laughs> pek hatırlamıyorum açıkçası. Ama koridorda oynanacak bir karakter de değil. Aslında güçlü karakter ama ondan çok daha güçlü karakterler olduğu için tercih edilmiyor.
Greatest
Bu da onu ister istemez metanın en diplerine karşı
Behold, my crescendo of bullets!
gitsem arkamdan bunlar gelecek. Şunu alalım da.
Don't even try escaping my sight.
Hayabusa hariç, Hayabusa veya Alice hariç hepsi alabilir. Beraber dur, beraber dur, beraber dur. Güzel.
Let's make this.
Eyvah gelir o. Tamam. Oğlum çok güçlüyüz ya. Gerçekten o kadar öndeyiz ki. Direkt sürme vermeleri lazım. beş K. Baksana bir tane köylü bir orman alıyorlar.
I only fight for myself, no one else.
Change'in bir tane ultisi bile gelmedi bana.
Let's make this.
Eyvah.
Behold, my crescendo of bullets!
Bir tık geri. Tamam kanka. Ben biraz kendi ormanlarımı şey yapayım.
I will compose the greatest sonata with your corpse.
Alayım. Güzel. Şimdi bir de zırt delme koyalım araya.
Your death is music to my ears.
Eyvah, burada kim vardı göremedim ama. Fiske attı lan.
Wanna take a look inside?
Harley gelme. Ben şöyle bir tur ittireyim.
Your death is music to my ears.
Şu Lord çıksın, hemen Lord'a girelim. <clears throat>
Don't even try escaping my sight.
Gerçekten Lord'a saldırabiliriz.
I only fight for myself, no one else.
Baktık mı acaba kim var kim yok gerçi. <clears throat> Kendi ölümsüz sanıyor ya.
Request backup.
Arkadaşlar koridorları eğer ittirmezsek oyun uzar ve kaybederiz.
Hmm. I will compose the greatest sonata with your corpse. Behold, my crescendo of bullets!
Güzel. Change'in ultisi gitti. Hayabusa buraya doğru geliyordu. Geri gidiyormuş.
One care about my side.
Patlamasını alırız. Kankam onu yazma be. Zehirli ok. Çok güzel çektim be Franco. Şimdi araya girdiğim zaman adam direkt şey atarsa, fiske falan atarsa araya girmemle kalacağım. Ve öleceğim.
Let's make this quick.
Aslında hmm, doğa rüzgarı yapabilirim. Geldim kankam. Bu sefer öldük işte. Kaldık içeride, öldük. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Hop. Keskin eline sağlık. Manyak atmak için öldüm ya la. Güzel ölmedi ama. Çık oğlum, neyi bekliyorsun? Hani çık çık. Gölgesi geliyor, çık. Güzel ulti atmadı Allah'tan. Ya da ultisi mi yoktu acaba, bilmiyoruz. Şimdiki Lord'u bitirmemiz gerekiyor.
Don't even try escaping my sight.
Ben de bir ölümsüzlük alayım. Güzel. Tam oyun bitti o zaman. Bizden kimse ölmezse o tam oyun bitti.
Hmm.
A D C diff abi.
I will behold crescendo of bullets.
Manyak attı çocuk be, eline sağlık.
İki takım da ellerine kollarına sağlık. Hemencik diğer videoya geçelim. Bir hasar tablosuna bakalım. Diğer maça geçelim. Gerçi diğer maçı ben çekmiştim. Hayabusa videosu var. Bu maç için size keyifli seyirler dilerim. Umarım keyif almışsınızdır.
Welcome to Mobile Legends!
Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Hayabusa aldım ve Hayabusa oynayacağız.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ormandayız. Karşım pickleri bu şekilde oldu. Bizim pickler gayet güzel oldu.
Smash them!
Şimdi arkadaşlar hesabım bana açıldı. Çok şükür. <laughs> Rahatım. Ee, bir hafta boyunca hesabını bana veren arkadaşıma teşekkür ederim buradan.
I win without fighting.
Çocuğu habire darlıyordum işte, kanka hesabı gireyim mi? Kanka bu kostümü kullanayım mı falan diyordum böyle. O da sağ olsun kullan, istediğini yap falan diyordu. S S'ini köşeye koyarım.
A higher spiritual is my pursuit, also my weapon.
Böyle arkadaşlıklar biriktirdiğim için çok mutluyum. Şimdi oraya oynasak mı, ne yapsak? Hı, çek, yok, çekememiştim.
My blade goes where suffering happens.
Güzel, bize kaldı çık ama.
Initiate retreat!
O zaman direkt çöktü abi. O neymiş öyle? Bu arada şey yapamadım.
I plummet into the deepest darkness, seeking the
Pençe güzel bir şekilde atamadım. Bende kaldı yerine nasıl kaldıysa ben de bilemedim. Şimdi bizimkiler çok zorluyor. Fiskelerini vermek istememek, vermek istemiyorlarsa azıcık geri oynamaları lazım.
My weakness weighs me down.
Sen de onunla biraz takasa girersen gelip ulti atarak rahat bir şekilde kesebilirim diye umut ediyorum. Umarım da öyle olur. Şimdi ayakkabıyı ver hemen abi. Hmm.
Benevolence is harder than any arm.
Bir tane minyon alsam dört olacağım aslında da. Çok zorluyorsunuz be. Oho, ben de buraya geldim, görüş verdim.
What should a ninja fight for, Hayabusa?
Çıkacağı belliydi zaten de. Ona saldırsana abi.
When I lose my bearings, needle
Fiskesini almış olduk.
The enemy has slain the turtle.
Fiskesini almış olduk çocuğun da. Çıkalım. Buff'ım duruyor mu? Duruyor. Tamam, buff'ım duruyorsa sıkıntı yok. Hemen şuradan bir avcı darbesiyle başlayacağım.
Different, but equally mortal.
Maç güzel maç geçecek. Öyle bol killi muhtemelen olmayacak. Çekişmeli güzel maç geçeceğini umuyorum. Şimdi Wanwan'ı rahat bir şekilde kesmek için oraya gideceğim de
I came to lay the evil bare.
üste gitmeyi düşünmüyorum bu arada. Saldır, ona da saldırırız. Eyvah.
First blood.
Şuna kal o. Eyvah, gölgem bitti bu arada arkadaşlar.
You have been slain.
Takım arkadaşlarıma bak. Hepsi arkada kalmış. Ya çıkıp çıkmamak arasında kararsız kaldım bu arada. Keşke çıksaymışım. Böyle oldu diye öldük. Hı hı. Ultisi var onun.
When I lose my voice,
<laughs> Ulan Franco eline sağlık.
don't guide.
O çocuk kaçar ya, gitme.
My blade goes where suffering does.
Ah be change. Gel şöyle. Acaba Kagura'nın yer değiştirmesinde Hayabusa'nın ultisi bozuluyor mu? Hiç bilmiyorum, hiç yaşamadım öyle bir şey ama.
Higher spiritual is my pursuit, but also my weapon. My weakness weighs me down.
Çıkalım. Ulti alsam ölmeyecek, o yüzden gerek yok. Minyonlar falan var. Bu ne yapıyor oğlum orada? Oğlum ultin yok mu be? Adam çıktı ya lan. Hasar da yetmedi zaten. Bütün kaynakları çocuğa attık.
I came to lay the evil bare.
Şöyle bir alalım. Güzel change'ti. Tigre'yi kesmiş. Tigre'ler çok önde oynuyor. Hı hı. Ölmez ama kaçar o. Hayabusa geldi bizi de kesti mi? Hep azıcık kaçıyor, azıcık canlarla. Hep.
What should a ninja fight for?
Biraz düz vuruştan alayım da enerjimiz yenilensin.
Hayabusa.
Oğlum çocuğa suç atmana gerek yok yani. Gördüğün gibi hasar yetmedi.
Enemy has slain the turtle.
Turtle'ları hep bırakıyoruz ya.
I win without
Tig'in fiske ultisini yatarız aşağıya gençler. Öyle bir şey de var gözüküyor. Var gibi.
I plummet into the deepest darkness.
An enemy has been slain.
Kaç abi. Ulti atmaktan başka hiçbir çarem yok.
An enemy has been slain. Enemy double kill. Shut down.
Yani neden bütün kitler onda kalıyor ya?
Double kill.
Of. Yani
Benevolence is harder than any armor.
hayretler içerisinde onda en az iki tane kilom vardı. Şu kuleyi açtıysanız da. Aman buraya gelmiştir bile.
Different, but equally
Kaçalım abi.
Request backup.
moral.
Launch attack. Request backup. You have slain an enemy.
Güzel. Of. Tig baba.
An enemy has been slain.
Güzel, eline sağlık. Kagura'nın bir an gelip e, ulti atmasından korktuğum için direkt ben ultiyle girdim oraya.
My blade goes where sunlight.
Yapma be güzelim.
Has been slain.
What should a ninja fight for?
Çıkalım bir tur. Hızlı oynayamıyorum maalesef.
Hayabusa.
Af buyurun. Öldüm change.
Ally has been slain.
Tutan yok mu la kule altında? Yokmuş.
Our turret has been destroyed.
Gençler benim de ultim yok.
Your team destroyed a turret.
Pençem de yok.
The enemy has slain the turtle.
When I lose my bearing, ninja will guide you.
Tigreal'in fiskesi yok, onu biliyorum. Allah kahretmesin. Ulti basabilir miyim?
Slain. Double kill. Our turret is under attack.
I plummet into the deepest darkness, seeking the trapped light.
Q atarak geri döndüm. Adam direkt ultiye kafa attık ya. Tigreal'in ultisine kafa attık. Şöyle gidelim hemen.
I win without fighting.
Ben zırh yapacağım ya bu arada. Bunlarla kim uğraşacak oğlum?
Our turret has been destroyed.
A higher spiritual state is my pursuit, but also
Our turret is under attack.
Şimdi.
Gitme oğlum önüne. Aha. Çekiyordu bu arada.
I came to lay the evil bare.
Kankam. Çok güzelsin.
Killing spree!
Onlar onu seker. Hı hı. Bu ne oğlum ya? Hepsinin fiskesi falan var.
My reaper will run you down.
Adamlar direkt kaçıyorlar. İstediğim gibi de oynayamıyorum maalesef. Gölgelerimi düzgün bir şekilde kullanmam gerekiyor ki rahat bir şekilde oynayalım.
I win without fighting.
Çekti yine bak. Banko çekiyor.
Ally has been slain. You have slain an enemy!
Bu sefer de
My blade goes where suffering goes.
bir kişi de kalıyor ultim ya. Of. Buff'ıma gidiyorum da.
When I lose my bearings, needle guides me.
Buradalar sandım, değillermiş o zaman. Şunu bir alalım.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Saldırsana şunu oğlum. One one falan olabilir. O yüzden
Different, but equally immortal.
girmek istemiyorum pek.
Killing spree!
Güzel.
I came to lay the evil bare.
Aslında Lord'a girebiliriz. Gel.
Mega kill!
Direkt ulti atıyorum. Gel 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 gel.
Your future is my pursuit, but also
Ben arada kalırsam ölürüm arkadaşlar. Eyvah.
is harder than any armor.
Tam zıplatacağı zaman güzel oldu. Yapma.
I fly into the
An enemy has been slain.
Güzel.
Initiate retreat. Your team has destroyed a turret. Slain.
Valla mükemmel şey yaptık da ama geri çıkman lazım. Bir tur çık abi. Bir tur çık, dinlendir.
My weakness.
Kaynaklarını al. Gireriz tekrardan.
Hop. Şuradan gidelim. Onun buff'ını alacağım için kendi buff'ımı almak istemiyorum. Lord zaten geliyor kendi halinde.
Your team destroyed a turret.
Hı hı.
What should a ninja fight for? Hayabusa.
Eyvah. Kaldım yere bak. Orası açılır diye umut ediyorum.
Different, equally mortal.
Şimdi bitmeyen savaşı da alalım. Son item ölümsüzlük ya da şey alabilirim. Uf, çok vuruyor ya. Kagura gerçekten çok vuruyor. Güzel. Son item, son item. Umutsuzluk mu alalım? Eyvah, bana ulti açtı bu. Güzel.
My blade goes where suffering happens.
Vur abi. Güzel. Güzel hard maçtı. Keyif aldım. Takım arkadaşlarım çok güzel oynadı. Onların da ellerine kollarına sağlık. Hayabusa'yı zaten bilmiyorum. Çok hakim olduğum bir şampiyon değil. Franco gerçekten darladı ve hakkını verdi. altı bir yedi ile kazanmışız. M V P'de Hanabi hak etmiş. Gerçekten hak etti bu arada. yüzde on üç hasar. Değil mi? Çok fazla zaten şey yoktu. Araya girip çıkacağım karakterler değildi. İşte Tigre'ye yakalandım ölüyorsun. Uranüs zaten ölmüyor. Van Van da aynı şekilde. Erken direkt Doğa Rüzgarı da yapmış. Güzel. Ben keyif aldım. Güzel maçtı. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer maç bu. Bu da şimdiki maç. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.